Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde topraklanma, elektrik enerjisinin dönüşümü ve elektrik enerjisi nasıl üretilir bunlara bakacağız. İlk önce bir soruyla başlayalım. Bu tankere zaten aşinasınızdır. Bir önceki videomuzda da bu tankeri görmüştük. Akaryakıt taşıyan tankerlerin arka taraflarına neden yerle temas eden zincir takılır? Nedeni tankerlerin topraklanmasıdır. Peki topraklanma nedir? Elektrik yüklerinin olumlu etkileri olabileceği gibi olumsuz etkileri de vardır. Fazla yükler elektronik devrelerin hasar görmesine, evlerde yangın çıkmasına, yanıcı madde taşıyan tankerlerin patlamasına neden olur. Bu etkilerden kurtulmak için cisimler ile toprak arasında, burası önemli, negatif yük alışverişi gerçekleştirilir. Bu işleme topraklanma denir. Topraklama işlemi sadece negatif yük alışverişiyle olur. Bu durumda tankerde de metal bir zincir kullanılması, metalin bir iletken olması, iletken maddeyle bağlanır. İletken maddeyle bağlandıktan sonra tankerden toprağa doğru negatif yük alışverişi olur ve tanker artık nötrlenir. Toprak yani yerküre cisimlere çok büyük bir nötr cisim gibi davranır. Topraklama yapılacak olan cisim ya da elektrik devreleri iletken maddeler ile toprağa bağlanır. Böylece cisim ya da devrenin üzerinde oluşabilecek fazla yüklerden kurtulmuş olunur. Gelelim bir diğer sorumuza. K ve L cisimleri nasıl nötr hale gelebilir diye sormuş. Negatif yüklü K cismi ile pozitif yüklü L cismi iletken bir telle toprağa bağlandığında elektrik yüklerinin hareketini nasıl açıklarsınız diye soruyor. Şimdi bunu nötr hale getirmemin tek yolu K ve L cismini toprakla bağlamak. Topraklama işlemi yaparsam eğer K negatif yüklü bir cisim. L'ye bakıyorum, L ise pozitif yüklü bir cisim. Bu durumda K'dan negatif yük sayısı fazla olduğu için toprağa doğru negatif yük geçişi olur. Çünkü topraktan negatif yük alırsa eğer K cismine bir şey etkilemiyor. Ben bunu nötrleyemem. Zaten negatif yüklü bir cisimdi. O zaman topraktan negatif yük almasının anlamı yok. L cisminde ise bu olay tam tersi. L'de az sayıda negatif yük var. Az sayıda negatif yük olduğu için zaten az olduğundan toprağa eksi yük veremez. Bu durumda topraktan eksi yük almak zorunda. Topraktan eksi yük L'ye geçer ve ikisi de artık nötr hale gelebilir. Bu sorunun cevabına bakalım şimdi. Yerküre çok büyük nötr iletken bir cisimdir ve serbest elektron yani eksi yük bulundurur. Yüklü bir cisim iletken yardımıyla toprakla bağlantısı sağlanırsa eksi yük alışverişiyle cisim nötrlenecektir. Az önce bahsettiğimiz gibi K negatif yüklüydü. Negatif yük sayısı fazla olduğundan dolayı toprağa doğru bir negatif yük geçişi olur. En sonunda da K cismi nötrlenir. L cismi pozitif yüklü bir cisimdi. Negatif yük sayısı zaten azdı. Bu durumda negatif yük sayısını toprağa veremezdi. O halde topraktan negatif yük geçişi olurdu. Toprak L'ye negatif yük verir. En sonunda da L cismi nötrlenir.
Topraklama olayı aslında dokunma ile elektriklenmedir. Ancak dünyanın boyutları göz önüne alındığında cismin toprak tarafından nötrlendiği kabul edilir. Hepimizin evinde görselde gördüğünüz priz vardır. Peki prizlerin buraları neden vardır? Biz bunlar, bu prizlere toprak hatlı priz diyoruz. Bu prizler toprak hatlı priz. Priz. Bunlar ise toprak hattı. Toprak hattı elektrik aletlerinde fazla elektrik yüklerinin toprağa geçişini sağlar. Böylelikle elektrik çarpmalarından korunmuş oluruz. Paratoner ise yıldırım yüksek ve sivri olan yerleri kullanarak bulutlar ile yeryüzü arasında bir yol oluşturur. Cami minareleri, ağaçlar ya da yüksek binalar yıldırıma maruz kalma riski taşır. Bu nedenle yüksek yapıların üzerinde havadaki elektrik yükünü toprağa aktaran paratoner adı verilen sivri uçlu, kalın ve iletken bir metal bakır tel ile toprağa bağlanır. Bu sayede sivri uçta toplanan enerji toprağa aktarılmış olur. Bak görselde de görüyorsun. Yıldırım bu sivri uçla bir yol oluşturmuş. Yıldırım düştükten sonra binanın içerisinde metal bakır teller bulunur ve bu metal bakır teller toprağa bağlanır. Yani yıldırımın zararlı etkisinden kurtulmuş olur ve yıldırımı nötrleriz. Topraklanma ile ilgili sorulara bakalım. Dünya çok büyük bir küre olduğu için yük kapasitesi çok büyüktür. Dolayısıyla toprakla temas halinde yüklü cisimler nötr hale geçer. Şekil birde eksi yüklerini toprağa vermiş, şekil ikide topraktan eksi yük alışverişi gerçekleşmiş. Çünkü şekil bir negatif yüklü bir cisim, şekil iki pozitif yüklü bir cisim. Şekil bir ve şekil ikideki negatif yüklerin hareketleri gösterilmiştir. Naz bu bilgilerden yola çıkarak aşağıdaki deneyi yapıyor. Negatif yüklü K cismi nötr L cismine yaklaştırılıyor ve K cismi uzaklaştırılmadan toprak bağlantısı kesiliyor. Verilen bilgiler ve yapılan deneylere göre yorumlardan hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi K cismine baktığım zaman K cismi negatif yüklü bir cisim. L cismi nötr bir cisim. K cismi negatif yüklü bir cisim olduğundan dolayı negatif yükler artı yükleri çekiyor kendi tarafına doğru. Eksi yükleri ise itme eğiliminde. İtme eğiliminde olduğu için toprağa doğru eksi yük akışı gerçekleşmekte. Böylece L cismi elektron kaybediyor. Yani pozitif yükle yüklenir. Artık L cismi pozitif yükle yükleniyor. K cismi dokundurulmadığı için yükünde herhangi bir değişiklik olmaz. Yani K cismi negatif yüklüydü. Negatif yüklü kalmaya devam eder. Önermelere baktığımda K cismi negatif yüklü olarak kalmaya devam eder demiş birincisinde. Evet doğru. L cisminden toprağa negatif yük geçişi gerçekleşir. Evet bundan bahsettik. L cisminin son yükü pozitif olur. L cisminin son yükü pozitif olur. Doğru cevap. Diğer sorumuza bakalım. Buna göre ulaşılan örneklerden hangilerinin topraklanma amacıyla uygulandığı söylenilebilir?
Defne günlük hayatta topraklama yapılması gereken yerleri araştırırken aşağıdaki bilgilere ulaşmıştır. Yüksek binalara paratoner takılması topraklanmayla alakalı. Ameliyathane, laboratuvar gibi yerlerin zeminlerinin iletkenler ile kaplanması evet topraklanma örneği. Ev yüzeylerinin ahşap parke ile kaplanması topraklanma örneği değildir. Cevap bir iki. Gelelim bir diğer soruya. Topraklı priz ile ilgili verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi çıkarılabilir? Yani sadece bu bilgilere dayanarak aşağıdaki cevaplara bakmam gerekiyor. Evlerimizde mutlaka aşağıdaki gibi bir topraklı priz vardır. Özellikle dış yüzeyi metal olan eşyaların buzdolabı, çamaşır makinesi gibi takılı olduğu prizlerin topraklı olması büyük avantaj sağlayacaktır. Çünkü olası bir elektrik kaçağı durumda elektrik akımı bu tür cihazlarda doğrudan vücudunuzla temas edecektir. Bu yüzden akıma kapılmanızı ve ölüme varan sonuçlar doğurmanıza neden olacaktır. İşte bu nedenle kullanacağınız topraklama ve topraklı priz kaçak elektriği doğrudan toprağa ileteceği için cihazı nötrleştirir ve böylece sizi korur. Bu bilgilere dayanarak D seçeneğimle başlıyorum. D'de topraklı priz televizyon gibi cihazlar için mutlaka gereklidir. Televizyon gibi cihazlardan bahsetmemiş, dış yüzeyi metal olan eşyalar, buzdolabı, çamaşır makinesi gibi. Bunu çıkartamam. Topraklı priz bütün elektrikli veya elektriksiz aletlerde mutlaka korunmalıdır. Elektriksiz aletler diyor gitti. Buzdolabında kullanılan topraklı prizler çamaşır makinesinde kullanılanlara göre daha dayanıklıdır. Paragrafta bununla ilgili bir şey dememiş. Topraklı priz kullanılan cihazlar üzerinde elektrik yükü birikirse cihaz nötr hale gelir. Cihazı nötrleştirir zaten söylemişti. Cevap A seçeneği. Gelelim elektrik enerjisinin dönüşümüne. Elektrik enerjisinin ısı enerjisine dönüşümüyle başlayalım. Elektrik enerjisi iletken maddeler tarafından iletilir. Bu iletken maddeler elektrik iletimine karşı bir zorluk gösterir. Bu zorluğa iletken maddenin direnci denir. Direnç nedeniyle üzerinden akım geçen tel ısınır ve çevresine ısı yayar. Peki bunlar nelerdir? Ütü, fırın, elektrikli soba, su ısıtıcısı gibi. Peki ütünün altında neden metal, krom gibi bir madde kullanılır? Bunun nedeni elektrik akımını iyi ileten bakır, altın gibi iletkenler fazla ısınmaz. Ancak demir, krom gibi metaller elektrik akımını iyi iletmedikleri için daha çok ısınır. Bu nedenle elektrik enerjisinin ısı enerjisine dönüşümde elektrik akımını iyi iletmeyen metaller kullanılır. Peki sigorta nedir? Sigorta bir iletken üzerinden belli bir miktardan daha fazla akım geçirildiğinde devre aşırı ısınma neticesinde zarar görür. Elektrik devrelerinde bu zararı önlemek için sigorta kullanılır. Sigortalar elektrik devresinden fazla elektrik akımı geçtiğinde akımı kesecek güvenliği sağlar. Bunlar ampul, el feneri, floresan, telefon ekranı, monitör gibi.
Ampul içerisinde ince, direnci yüksek tungsten metalinden yapılmış filaman adı verilen bir tel kullanılır. Bak filamanı burada görüyoruz. Filaman üzerinden akım geçince ısınır ve akkor haline gelerek etrafa ısı ve ışık yayar. Elektrik enerjisinin hareket enerjisine dönüşümü ise elektrik enerjisi hareket enerjisine dönüştüren araca elektrik motoru denir. Bunlar mikser, vantilatör olabilir. Elektrik enerjisi nasıl üretilir? Elektrik enerjisi hidroelektrik santraller, termik santral, rüzgar santralleri, nükleer santral ve jeotermal santral tarafından üretilir. Hidrosantraller belli bir yüksekliğe kadar çıkmış olan suyun çekim potansiyel enerjisinden yararlanılır, kapaklar açılarak serbest bırakılan su pervaneleri döndürerek jeneratörlerde elektrik enerjisi üretir. Hidroelektrik santrallerin olumlu yönü bölge ekonomisine katkı sağlamaktır. Olumsuz yönü ise doğal dengeyi, akarsu rejimini bozmaktadır. Peki termik santral nedir? Termik santraller fosil yakıtlar kullanılarak. Bunlar nelerdir? Petrol, kömür gibi. Açığa çıkan ısı ile su çok büyük kazanlarda ısıtılır. Açığa çıkan su türbinlerinin döndürülmesi sonucu elektrik enerjisinin üretildiği santrallerdir. Termik santrallerin olumlu yönü maliyeti düşüktür. Ancak ciddi oranda hava kirliliğine neden olmaktadır. Rüzgar santralleri rüzgar gücünden yararlanılarak türbinlerin döndürülmesi sonucu elektrik enerjisi üretilir. Olumlu yönü ise doğayı kirletmez, bedava ve bitmeyen bir kaynak olan rüzgarı kullanır. Ancak yanlış yerlere yapılırsa göçmen kuşların göç yollarını değiştirir. Nükleer santraller ise uranyum, plütonyum gibi radyoaktif elementlerin çekirdeklerinin parçalanması sonucu açığa çıkan enerjiyle su ısıtılır ve oluşan yüksek buhar basıncı ile türbinler elektrik enerjisi üretilir. Bunun olumlu yönü yüksek miktarda enerji üretir. Fakat radyasyon yayan atık maddeler oluşur. Jeotermal santral ise yer kabuğunun derinliklerindeki ısının oluşturduğu sıcak su buharı yardımıyla türbinler döndürülür ve elektrik enerjisi üretilir. Verimi yüksektir ancak yeraltı sularında azalmaya bağlı çökmelere neden olur. Evet arkadaşlar, elektrik konumuz da burada bitti. Aslında sekizinci sınıfın son ünitesiydi. Fakat bundan sonra videolarımız devam edecek. L G S hazırlık kamplarına devam ediyoruz. Tek tek bütün üniteleri baştan tekrar edip bununla ilgili sorular çözeceğiz. Takipte kalmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Artık Instagram'da da varız ve internet sitemizde var. Hepsinin linkini aşağıya bırakıyorum. Hoşça kalın.